Sonra bunu izleyeceğiz. Dur, niye alınmıyor?
Ya ne güzel fotoğraf çek. Ne yapıyorsun?
Alınmıyor video.
Aldın ya, video çekiyor şu an.
Ama şu şey.
Ya şu şey.
Neyse tamam. Poz ver.
Evet, bu niye şu an video? Bak şöyle. Doğal güzellik ya. Bunu YouTube videonu çekersen koymazsın değil mi?
Koyacağım.
8. sınıflarda, liselerde bir gün.
Yok öyle video çekmiyorum ama haftalık öyle canım.
Bu bizi çekiyor.
<laughs>
Bim nerede? Bim nerede? Orada Bim yok ki.
Sokağa atamıyorsun, bir tane orada.
Ha, tamam.
Merhabalar Türk. Evet, bu kadar eşyayla merhaba demek de zor.
Biz de mi gitseydik?
Hadi gidelim. Ama gidelim. Ne yapıyorsunuz siz orada ya? Harika içeri kilitli.
Fotoğraf çek, çek fotoğraf.
Hadi.
Ay hoca kızacak şimdi zaten.
Hoca bakıyordu tekrar.
Lan götürsün.
Ne yapıyorsun değil?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ara tatil haftasındayız ve okula gidiyoruz. Okulda arkadaşlarımla vlog çekmeye karar verdik. Ben okula gitmeden başlatmak istedim ama. İyi seyirler. Evet, şu an okuldayız. İki kişiyiz. Ve benim bakalım yanında kim var?
Ben.
Aa, asla tanımadığınız bir insan kendisi. Sen kimsin?
Seni.
Aa. Öyle.
Vlog mu çekiyor? Beni de çek.
Evet.
Lan. Ne oldu? Ya yüzümü de çekmiş ya. Allah'ım ya. Bir de vlog yapacaksın buna değil mi?
Evet.
Evet, yazık bize.
Buradan Pelin Edis.
Bir saçtan çekeceğimiz var mı?
Aa, saçımı çektim.
Yalnız telefonları toplayacaklar biliyorsun değil mi?
Ya toplamazlarsa?
Toplayacak.
Bak ben de topluyorum.
Kardeşim vlog çekiyoruz.
<laughs>
Benim iPhone'a saksıyor. Küfretme canım benim. Koş koş gel.
Aa, yoksa ben kırmadım.
Kırdı kırdı yok. Ben kırdım gel.
Onu kıran biri varsa o da Rüzgar'dır.
Ben kırmadı değil mi? Yok.
Yo.
Yaşıyor.
Sen Rüzgar'a niye veriyorsun lan onu?
Ceple. Evet, günün ilk kağıdı kulaklık aldık.
Yok.
Ne?
Takılı kulağıma müzik açayım sana.
Dur bir dakika.
Yalnız kılıf çok tatlı.
Şimdi tutar mısın Zeynep?
Yoksa diyorum biraz.
Tavanı çekiyorsun Zeynep.
Duruyorum arkanda baba, düşer müşer Allah korusun.
Sağda İnşallah doğru yerdedir.
Sen kulaklarımın zarını patlatma, tamam mı? Bu ne?
Sen sal sen kırar.
Ben gidiyorum.
Ay, ay kanser oldum.
Diyor Zeynep Ece Özgür. Aa, gidiyor.
Bu kayıtları almıyoruz.
Alıyoruz. Her şey kayda alınmalıdır. Biz 4 kişiyiz toplamda. Yoldan çevirmedim asla. Ne alakası var? Dersin başlamasına 7 dakika kala bedenden çıkıp sınıfa gidiyoruz. Kader nerede? Oo! Bakın burada kimler var? Okul bitti. Evet. Nereye gidiyorsun? Hayır. Gitmiyor muyuz? Şimdi gidiyoruz. Evet. Ben gidiyorum. Havalı arkadaşım.
Vlog mu bu?
Evet.
Ya böyle çekip çekip beni çekiyorsun, sonra bile yapmıyorsun. Allah'ım ya. Yoksun.
Oo Ali. İrem sal ya.
Hayır, sen neden aynı telefondasın?
Oha ben gözüküyorum.
Ben siz resim çekiyorlar.
Ben yokum.
İnanmıyorum.
Oo, seni adam yerine koymuş.
Ben siz resim mi çekiliyorsunuz siz?
Aslında ben yokum.
Onları koyacağım mı videoya?
Evet. Koyacağım.
Seslerle koy.
Tamam.
Hadi. Bu ne?
Nusret misin sen?
Ha?
Nusret misin sen?
Aha.
Allah. Şunu bana vermek ister misiniz?
Hayır.
Benim değil anahtar. Erko.
Beraber çekesin.
Niye beraber çekiyorsun? Zaten çekin. Kardelenciğim. Hadi çık.
Daha demin telefon rehber odasında kilitli kaldı. Kardem'i bekliyoruz.
Hala çekiyorum ya.
Evet.
Siz ya. Lan.
Ağzı.
Halil Pelin.
Hala inemedik bu arada. Kardelen bir türlü çıkmak bilmiyor.
Evet hocam birazdan inşallah uçunca hocam.
Bir şey demek ister misiniz videoya? Ne kadar derslerde sıkıldığımızı falan.
Ya tamam hocam biz bir yarım saat 45 dakika yiyelim. Hocam biraz yol uzun oluyor. Bana diyor bana bana.
Sana mı diyor?
Ne yapayım ben? Bekle.
Havalı görünmesi lazım. Merhaba. Görüşürüz.
Ben de. Ben daha önceki videolarda da vardım, konuşamadım şu an.
Evet.
Öyle yani.
Evet, bu kadar.
Seviyorum bu kızı. Siz de sevin. Sevmeyeni dövüyorlarmış. <laughs>
Bal çöreği.
Oh.
Donatcağızım.
Evet öyle.
Bu kadar.
Bu kadar.
Görüşürüz. Evet. Bugün belki iki belki üçüncü gün. Yani ilk günü tam koyup koymamakta hala çok kararsızım. Çünkü çok bir şey çekmedim. Böyle biraz ifşa gibi oldu. Ama koyabilirim. Tam belli değil. O yüzden bugün normalde üçüncü gün. Fakat size 2 de olabilir. Sonra cuma. Şu an okula gidiyorum. Bugün farklı bir yerde indim arabadan. O yüzden okula biraz daha mesafem var. Yürüyerek gitmeyi tercih ettim. Öyle. Artık sınıfa girdiğimde mi? Arkadaşlarım gelince mi? Yoksa başka bir şey yaparken mi bilmiyorum. Tekrar açarım. Bay bay.
Tövbe. Allah'ım akıl fikir ver. Video.
Video.
Göksu'nun vloguna çıkıyorsun.
Bunları sansürlüyorum biliyorsun değil mi Tolga?
Annemler bunu izleyecek biliyor musun?
Yapacak kızlara.
Ver. Hı. Ceple.
Kale bulamıyor yazık. Memlekette kız kıtlığı var herhalde.
<laughs> Dur bir dakika.
Bak seni ellerim cebimde. Afiyet olsun.
Şöyle yapalım.
Alper götür.
Ben şurada oturayım mı? Harika fikir.
Ya.
Kırdınız.
Hayvan mı?
Şu an öğle arasına girdik. Kantine gideceğim. Bir şeyler atıştırmak için alacağım. Ama aşırı uyku bastırdı. Öyle.
Allah belanı vermesin. Oğlum.
Yemek yerken de kardelendeyiz. Yapma, küfretmek yok. Sizi gördük. Tamam. Çantasını toparlayabilirse bugün çıkacağız.
Merhaba. Hocam o yukarıdan bekliyor. Bekliyor hadi.
Tamam. Evet, eve geldik. Üçüncü günümüz de bu şekilde bitmiş oldu. Bugün normalde çok fazla şey çekmek istiyordum fakat şöyle bir şey oldu ki uyuyordum neredeyse. Bugün sabahtan akşama kadar test çözdük ve ben çok sıkıldım. O nedenle bugün çok çekmedim. Zaten eğlenceli bir şey de çok olmadı. Ne yaptık? İşte öylesine bir DC falan oynadık. O arada çektim. Onu da zaten DC oyunu değil, oturduğumuz zaman çektim. O kadar. Sonra başka düşünüyorum. Sabah işte okula geldiğim zaman işte ben Tolga, Alper, Kardelen onları çektim. Zaten bugün Zeynep yoktu, Köse yoktu, Atina yoktu, Rüzgar yoktu. Çok kişi yoktu bugün. Halikan'la çıkışta biraz çektik. Öyle yani. Çok bir şey çekmedik. O zaman artık yarın sabah görüşmek üzere. Bye bye. Hayatım beklemekle geçiyor.
Ben de bekliyorum.
Küfretmek yok arkadaşlar. Sakin, küfür yok. Evet. Şimdi hangisi başlıyoruz?
Sen.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tamam, şimdi sen söyle.
Efe Möse.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Möse.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam, sen şimdi söyle.
Efe Seks.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve eğer yorumlar açıksa yorumda yazabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşürüz. Bye. Hadi kapanışı sen yap. Hayır be, ekrana elini koyman lazım.
Nasıl?
Şuraya koyacaksın.
Sea sea.